Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Almanya Neuenstein'dayız. Neuenstein Schloss zamanında buranın önde gelen kralın yaşadığı yer ve şu anda halen içinde çok güzel arkada bir bahçesi falan var. Botanik garden'ı falan var. Onları göstereceğim size. Kendisine çok güzel yaptırmış kral burayı. Buranın belirli giriş saatleri var. Şimdi şansımızı deneyeceğiz içeriye doğru. Normalde belirli saatler arası açık. Bu koronadan dolayı ve sonraki yılbaşı zamanı kapalıydı. Geçenlerde uğramıştım tekrar. Burası Öhringen bölgesinde. Evet, müze şu an normalde kapalı diyor. Geschlossen, Winterpause. Kışın kapalı ama yine de dediğim gibi kapıyı açık gördüm. Gireceğim. Arkadaşımla gelmiştim. O herhalde girdi. Şansımızı şimdilik şöyle bir deniyoruz. Çok iyi şansımız varmış, öyle diyeyim. Evet, yani çok anlamlı bir kale, saray burası aslında. Çok eski, dediğim gibi içinde halen buranın soyundan gelenlerin oturduğu bir yer. Hatta görüyorsun şurada lamba yanıyor. Yani onun soyundan gelenler kralın halen burada ikamet ediyorlar. Aslında arkada bir şu gördüğünüz karşı taraftaki kapı, normalde daha önce geldiklerimde oradan girmiştim. Oradan tam falan her taraf gözüküyor. Oraya herhalde giremeyeceğiz. Arka tarafını dolaşacağım sizler için birazdan. Oraları da çok güzel. Dediğim gibi eski bir saray burası. Yani gördüğünüz gibi muazzam. Her şey orijinal. Burada bir heykelciğimiz var. Ya, güzel bir değişik bir heykel. Evet. Orada geyik boynuzlarımız var. Dediğim gibi bunlar hep zamandan kalan değerli şeyler. Evet, buraya ait eski bir iki resim. Ama genelde zaten çok sağlam yapıda oluyor eski yapılar.
Ve bu farkındaysanız zaten yeni yapılarda, otellerde veya böyle değişik binalarda hep bu tarz renkler. Kahverengi, açık, cappuccino bu tarz kullanılıyor. Hani benim gördüklerimde de Avrupa'da da Türkiye'de de böyle. Ta zamanda yani şu taşların falan mesela dizimi daha kaç senesinden gördüğünüz gibi hani muazzam. Muazzam bir işçilik. Burada yine güzel bir döküm kapımız. Burada yine bir heykelimiz. Böyle açık bir yer. Ne bileyim Türkiye'de olsa herhalde yağmalarlar gibime geliyor. Kırarlar, dökerler. Hani olduktan sonra burada da olur da hani sağlam, onu demek istiyorum. Mükemmel bir kapımız daha. Gerçekten harika yani, sanat eseri, resmen sanat eseri. Merdivenin çıkışı bile. Yani her şey böyle ihtişamlı, güzel yapılmış. Burası da avlusu buranın. Şimdi birazdan arka tarafını göstereceğim. Dediğim gibi orası yani görüntü falan orada da çok iyi. Zaten küçük bir yapay mı diyeyim, öyle bir gölcüğümüz de var orada. Su akan yer. Burada yine bir camımız. Burası dediğim gibi küçük bir gölet gibi yapılmış. Şimdi şurada da hemen bu sarayın yanında güzel bir kilisemiz daha var. Oraya bakacağız. Ondan sonra da sarayın arka tarafına. Yani burası arkadan aslında. Burası arka, orası ön gibi gözüküyor. Evet. Hava çok soğuk. Hava çok soğuk. Ama hafif bir güneş açtı. Herhalde kar topluyor. Evet, sarayımızın buradan görünüşü. Bu da dediğim gibi bayağı eski bir kilise. 1914-1918'de şurada bir yazımız var. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bu Öhringen tarafında eski Altstadt dedikleri yani bayağı önceden yerleşimi olan bir yer, bölge. Burası. Diske Mori. Evet, Diske Mori. Hemen geliyoruz. Burada kilisede ayinler falan yapılıyor. Hafta sonları genelde. Taşlar da bayağı eski.
1649 yılında yapılmış. Dediğim gibi harika yapıtlar. Anlamlı. Hepsi bir değişik bölgelerin işaretlerini simgeleyen yazılar. Zaten şöyle bizim bu bulunduğumuz bölge Hohenlohe diye geçiyor. Hohenlohe yani bu İngiliz kraliyet ailesinin bile kökü buradan geliyormuş. Bu benim oturduğum yere de yakın burası. Dediğim gibi hatta her sene bu Prens, Kral Charles falan, ondan sonra bu Elizabeth ölen, onların her sene geldiği bir bölge. Buradan bir 10 kilometre uzaklıkta. Orada halen yani yakınları şeyleri oldu. Söyleniyor, gazetelerde falan çıkıyor. Okuduğumuzdan görüyoruz. Ondan sonra çok eski bir yerleşim yeri. Evet. Bu da 2. Dünya Savaşı'nın için ölenler, şehitler için hani yıkılan, yapılan o kötü günler için, üzüntülü günler için bir simge haline getirilmiş bir anıt gibi diyelim. Onu simgeliyor burada. Şimdi sarayımızın arka tarafına geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Neuenstein Schloss'u gezmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi buralar eski yerleşim yerleri. Bayağı eski zamana ait yapılar, sanat eserleri gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yolun ortasından, yani evin içinden yani yol geçiyor. Öyle diyelim. Biz de geçeceğiz şimdi. Hatta hala oturanlar var buralarda bile. Mesela az önce adam şey yaptı zaten. Kapı açık şu anda. Gidiyoruz çekime. Alo. Değişik yapıda dediğim gibi evler. Buradan görünüşü. Şimdi birazdan diğer tarafa geçeceğiz. Şu ev de çok güzel. Çok hoşuma gidiyor benim. Eski tarz. Hava dediğim gibi çok soğuk. Kar yağdı. Hafta sonunda bayağı varmış.
Tabi bu Schloss'un etrafına şu yeni çekilen saun bahçe çitleri diyelim. Onlar sonradan yapılmış bu taraf. Ama normal orijinal taşları orada, şimdi göstereceğim. Şurada da bir iki anıt heykelcik gibi bir şeyler var. Onlara da bakarız. Yani her yerde, hemen hemen her yerde bu tarz görmek mümkün. Böyle eski yapılar, taşlar. Evet. Neuenstein Schloss, Neuenstein Kalesi. Sarayı küçük, öyle diyelim. Gördüğünüz gibi. Yazın tabi burası cıvıl cıvıl yemyeşil oluyor. Biraz kış ayında olduğumuz için birazcık tabii ki renkler soluk gözüküyor ama normalde burası yazın dediğim gibi yemyeşil ve şu karşı tarafa izleme yerleri var, seyir terası gibi diyelim. Oradan normalde aslında izleniyor. Hani bakılıyor aşağılara falan. Yukarıdan daha güzel manzara gözüküyor. Gördüğünüz gibi işte Neuenstein Schloss Kalesi. Dediğim gibi karşı olduğunuzu düşünün. Karşıdaki yerlerde yemeğinizi yiyorsunuz, meyvenizi, çayınızı içiyorsunuz artık neyse. Çok güzel. Burada ördekler falan suda yüzüyorlar, gidiyorlar. Yemyeşil, her taraf çiçekler, böcekler. Güzel bir dingillik var, güzel bir masumiyet var, sessizlik. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü çekimimiz Neuenstein'dan bu kadar. Herkese selamlar, sevgiler. Kalın sağlıcakla. Kanalımı izleyip eğer beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarımla tekrar birlikte görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Kalın sağlıcakla.